Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partimize hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın başkanlığında icra ettik. Devam ediyor toplantımız. Devam ediyor çünkü üçüncü olağan büyük kongremize yönelik hazırlıkları çok detaylarına varıncaya kadar iller bazında il il gözden geçiriyoruz. Üçüncü olan büyük kongre sürecine ilişkin çalışmalarımız gerçekten bugünlerde mesaimizin önemli bir bölümünü işgal ediyor. Uyanış, Diriliş ve Şahlanış Kongresi olarak adlandırdığımız üçüncü olan büyük kongremizi inşallah Türkiye genelinden yüz bin kişilik bir katılımla gerçekleştireceğiz. Üçüncü olan büyük kongremiz sadece milli görüş tarihinin değil, Ankara'daki tüm siyasi partiler tarihinin tanıklık ettiği en büyük siyasi parti kongresi ve en büyük siyasal buluşma olacak. Bu kongremize yönelik hazırlıklar kapsamında Gaziantep'ten Çanakkale'ye, Hakkari'den Artvin'e, Tekirdağ'dan Ordu'ya, Karabük'ten Burdur'a, Diyarbakır'dan Samsun'a, Kocaeli'den Van'a büyük bir gayretle, canla başla, gecelerini gündüzlerine katarak otobüslerini dolduran ve hedeflerini aşan, aşmaya da çalışan bütün illerimizi, bütün teşkilatlarımızı yürekten tebrik ediyoruz. Merkez Yürütme Kurulumuzun ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın selamlarını kendileriyle paylaşıyoruz. seksen bir ilimizi, bütün halkımızı bu büyük buluşmaya, şölene davet ediyoruz. Zira büyük kongremiz iktidar için üçüncü yolun açılışına tanıklık edeceğimiz bir kongre olacak. Bütün illerimizi ve halkımızı bu kongreye davetiye beklemeksizin davet ediyoruz. Çünkü bu kongrenin ev sahibi yok. Ev sahibi sizsiniz, aziz milletimizdir.
Değerli basın mensupları, gündemin diğer başlıklarına geçiyorum. İktidar Partisi, AK Parti yeni bir çalışma başlatmış. Evlenmeyen gençlerle yüz yüze görüşmeler yapacaklarmış. Öncelikle bir düzeltme yapmak istiyorum. Evlenmeyen gençler değil, evlenemeyen gençler demek lazım. Hani atanmayan öğretmenler diyoruz ya, atanamayan öğretmenler olarak da düzeltiliyor sonra. Atanamayan öğretmenler değil, atanmayan öğretmenler dediğimiz gibi evlenmeyen gençler değil, evlenemeyen gençler olarak konuyu düzeltmemiz lazım. Kavramlar bazen meselenin özü kadar önemli hale gelir. Gençlere soracaklar, niye evlenemiyorsunuz? Üç çocuk hedefinden geldiğimiz yer, niye evlenemiyorsunuz sorusuna cevap aramaya kadar evrildi maalesef. Bu soru dünyayı yeniden keşfetmek değildir. Bu soru burnunun ucunu bile görememektir. Gelsinler bize sorsunlar. Gençler evlenemiyor çünkü aş yok, iş yok. Gençler evlenemiyor çünkü ev yoksa eş de yok. Gençler evlenemiyor. Sorunun temelde ekonomik problemlerden kaynaklı olduğunu göremiyor musunuz? Temel meselenin gençlerin işsiz olması, umutsuz olması, hedefsiz olması, bırakın bir birkaç asgari ücretle bile bir evi geçindiremeyecek durumda olması olduğunu anlayamıyor musunuz? Bu kadar mı koptunuz? Bu kadar mı uzaklaştınız Türkiye gerçeklerinden? Defalarca söyledik. Bir kere daha ifade ediyoruz. Gençlerin evlenmemesinin, evlenememesinin önündeki en önemli meselelerden bir tanesi de süresiz nafaka problemidir. Bir yıl evliliğe bir ömür boyu nafaka ödeme mecburiyeti gençleri evlilikten korkar hale getirmiştir. Yeniden Refah Partisi'nin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beklemektedir. Ne diyor o kanun teklifi? Müşterek çocukların sorumluluğu karı koca eşlerde olsun, tamam. Ama eşlerin varsa bakım zorunluluğu diğer eşin üzerinde değil, devletin üzerinde olsun. Aile Bakanlığı bakıma muhtaç eşin bakım yükümlülüğünü bir yerden sonra kendi üzerine alsın. Eşlerden karı veya koca hangisi nafaka ödeme yükümlülüğü altındaysa, nafaka ödeme yükümlülüğü altında hakim kararıyla bırakılan eşin yükümlülüğünün sınırlandırılması lazımdır. Aile Bakanlığı'nın, yani devletin, yani hükümetin aile birliğini korumak ve gençlerin evliliğinin önündeki engelleri kaldırmak üzere sorumluluk alması kaçınılmazdır.
Biz bu eleştirileri yapmaya devam edeceğiz. Genel Başkanımızın da dediği gibi hasım değiliz, dostuz. Ama dost acı söyler, bunu da bilesiniz. Herkesin övgüsüne, alkışına alıştığınız için en ufak bir eleştiriye bile tahammülünüz kalmadı. Oysa her yaptığınızı alkışlayanları değil, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyenleri baş tacı yapmalısınız. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen dostların varlığı, dostluğu bilen, dostun kıymetini takdir edebilen için çok önemli bir değerdir. Baş tacı edilesidir. Yeniden Refah Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz. İşte onlardan bir tanesi enflasyon, faiz, iç borç, dış borç istatistiklerinden söz ederken bugün sıra makarnada. Makarna tüketimi istatistiklerine göre Türkiye olarak zirvedeyiz. Makarna tüketimi istatistikleri, Avrupa verileri var, dünya verileri var, O E C D verileri var, Türkiye verileri var. Makarna tüketimi istatistiklerinde zirvedeyiz. Türkiye'de kişi başına makarna tüketimi son yıllarda dört nokta dört kilogramdan yedi nokta üç kilograma çıkmış durumda. Neredeyse iki katına yakın bir artış var. Bakliyatta azalma var, ette sütte azalma var, hububatta azalma var, makarnada artış var. Makarnacı olarak bilinen Avrupa'yı ve Amerika'yı bile solladık. Bakın altını çiziyorum. Makarnacı ülkeler, halklar olarak bilinen Avrupalıları ve Amerikalıları bile solladık makarna tüketiminde. Gelin görün ki oralarda makarna ağırlıklı olarak etli ya da peynirli soslarla tüketiliyor. Türkiye'de makarna maalesef ağırlıklı olarak salçayla, salçalı soslarla ya da sade olarak tüketiliyor. Yani karbonhidrat bakımından zengin olsa bile protein bakımından son derece düşük bir beslenme zinciriyle karşı karşıya bulunuyoruz. Efendim önemli mi konu? Konu önemli. O kadar önemli ki son yıllarda Türkiye'de kişi başına makarna tüketimi dört nokta dört kilogramdan yedi nokta üç kilograma çıkmış durumda. Makarnada Süper Lig'de, et ve balık tüketiminde ise maalesef fakir ülkeler ligindeyiz. Halkın arasına girmeyen, sofrasına diz çökmeyenler bu rakamlardan habersiz olabilir. Önemsiz de bulabilir. Ama biz halkımızın arasındayız, gerçeklerin de farkındayız. Türkiye acilen gıda enflasyonunu kontrol altına almalıdır. Hububata, bakliyata, ete, süte, yumurtaya, peynire herkesin kolaylıkla ulaşabileceği tarım politikaları için artık daha fazla geç kalınmamalıdır.
İşte makarnayı bağladığımız yer tarım politikaları. Çünkü Türkiye tarımda politikası belirsiz olan bir ülke durumundadır. Vatandaş gübre alamıyor, duyan yok. Mazot zamları köylünün cebini yakıyor, duyan yok. Zirai donlar mahsulü yakmış, zarar büyük, gören yok. Zirai ilaçlara, gübreye ulaşılamıyor, gören yok. Kahverengi kokarca işgali var, gören yok. Bakan var, gören yok. Bu durum sürdürülebilir değildir. Bakan var, gören yok. Tarımda tam olarak bu durumdayız. Değerli basın mensupları, bu arada tabii bölgemizde de kritik gelişmeler yaşanıyor. Lübnan hükümetinin on sekiz yıl sonra Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile deniz yetki alanlarını sınırlandıran anlaşmayı onaylaması, Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarını Türkiye'nin dışında kurgulayan bir çerçevenin güçlendiğini ve Ankara'nın bölgesel tezlerine karşı doğrudan bir meydan okuma içine girildiğini göstermektedir. Lübnan hükümetinin Kıbrıs Rumlarıyla deniz yetki alanlarında vardığı mutabakat Türkiye'nin çıkarları açısından tehdittir ve büyük bir risk, risk teşkil etmektedir. Bakınız, bu gelişmeler Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de petrol ve doğal gaz faaliyetlerine ara vermesiyle bir arada değerlendirildiğinde kaygılarımız daha da artmaktadır. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'deki ekonomik ve politik çıkarları sessizce terk mi edilmektedir? Hükümet yetkililerinin yakın zamana kadar dilinden düşürmediği mavi vatan tezi nerededir? Hangi rafta bekletilmektedir? Mavi vatan terk mi edilmektedir? Lübnan hükümetinin Güney Kıbrıs'la olan mutabakatı Lübnan parlamentosunda onaylanmadan diplomatik girişimlerle engellenmelidir. Türkiye bunu yapabilecek güçtedir. Gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi, gerekse Cumhurbaşkanlığı Kabinesi acil inisiyatif almalı. Lübnan hükümetinin Kıbrıs Rumlarıyla vardığı mutabakat Lübnan parlamentosunda onaylatılmadan engellenmesi yönünde diplomatik adımlar hızla atılmalıdır. Eş zamanlı olarak Türkiye, Mısır, Lübnan ve Filistin hükümetleriyle deniz sahalarında münhasır ekonomik bölge anlaşmalarını imza altına almalıdır. Bu anlaşmalar hem Türkiye hem de muhatap ülke parlamentolarında en kısa sürede gündeme alınarak onaylanmalıdır. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin çoğunluğu Müslüman ülkelerle varabileceği bu mutabakatların geciktirilmesi, uluslararası kartellerin Doğu Akdeniz'i Rumlar, Yunanistan ve İsrail üzerinden parsellemesiyle neticelenecektir.
Mavi Vatan tezinin satır aralarında bu hakikatin izleri vardır ve bu konu en iyi hükümet yetkilileri tarafından bilinmektedir. Değerli arkadaşlar, son olarak temas edeceğim bir diğer konu Türkiye ile İngiltere arasında imzalanan uçak alım anlaşması. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden parasını ödediğimiz ve üretim ortağı olduğumuz, yüzlerce parçasının üreticisi durumunda bulunduğumuz F otuz beş uçaklarını teslim alamadı. Üzerine Türk Hava Kuvvetleri'nin ve Türk bayrağımızın logosu işlenmiş olan uçaklarımızı bile bize teslim etmediler. Uluslararası hukuk yok sayılarak ortaklığımızla, paramızla gasp edildi. Uluslararası hukuk yok sayılarak ortaklığımızla, paramızla gasp edildi. Hadi F otuz beşler olmadı, F on altılar olsun dedik. F on altıların modernizasyon projesi de maalesef Senato'ya takıldı. Senato'yla Temsilciler Meclisi arasında sıkıştı kaldı. Her şeye gücü yeten dostum Trump, Senato'ya güç yetiremedi. İster inan, ister inanma. Dünyanın doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde adeta bir barış güvercini gibi ama el altından savaşları körükleyerek dolaşmaya devam ediyor. İnanırsanız Senato'ya, Temsilciler Meclisi'ne güç yetiremiyor, söz dinletemiyor. Bunu inandırıcı bulmuyoruz. F otuz beş ve F on altı girişimlerinden sonuç alamayan Sayın Cumhurbaşkanı dün Ankara'da İngiltere Başbakanı ile Eurofighter Anlaşması'na imzayı attı. İngiltere'de üretim bandı durmak üzere olan bu uçakların bir kısmı ikinci el olarak Katar ve Umman'dan satın alınacak. Özellikle ikinci el uçakların kondisyonları ne durumdadır bilmiyoruz. Bu konuda kamuoyu aydınlatılmalıdır diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yıllara sari ısrarlı girişimlerine rağmen F otuz beş ve F on altı yolunu açmayan A B D'nin tutumunu dostane değil hasmane bir tutum olarak değerlendiriyoruz. İsrail ve Yunanistan'a yığılan uçakların Türkiye'den sakınılmasını hasmane bir yaklaşım olarak görüyoruz. Hükümete F otuz beş ve F on altı modernizasyonu için baskıyı NATO üyeliğimiz de dahil her zeminde artırmasını tavsiye ediyoruz. O F on altılar ve F otuz beşler Türkiye'ye gelecek diyoruz halk arasındaki ifadesiyle, zira parası ödenmiştir. Türkiye bir NATO üyesidir. Yunanistan'a verilenlerin Türkiye'den sakınılması, NATO üyesi olmayan İsrail'e bile öncelik tanınması dostane bir yaklaşım olarak kabul edilemez. Etmiyoruz ve bunu da buradan bütün muhataplara bildiriyoruz. Sizlere teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız cevap verebilirim.
Buyurun.
Sayın Bakanım, iki tane sorum olacak.
Buyurun.
Birincisi, dün patlak veren bahis skandalı ile ilgili ne söylemek istersiniz? Siz de bu konuyla ilgili geçen hafta Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı bir çağrıda bulunmuştunuz. İkinci sorum ise Pazar günü P K K Türkiye'den çekildiğini açıkladı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Önce bahis skandalına temas etmek istiyorum. İki hafta önce Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacı, Hacı Osmanoğlu'nu göreve davet etmiştim. Bahis konusu Türkiye'de çok büyüdü. Bahisçilerin yasa dışı bütçeleri Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı bakanlıklarının bütçelerini bile aştı demiştim. T F F kafasını kumdan çıkarıp müdahale etmelidir demiştim. Sağ olsun T F F Başkanı Sayın Hacı Osmanoğlu çağrımıza kayıtsız kalmadı. Açıkladığı rakamlar vahim. Türkiye liglerinde görev yapan beş yüz yetmiş iki hakemin üç yüz yetmiş iki tanesinin bahis hesabı var. Bunlardan yüz elli üç tanesi de aktif bahis oyuncusu. Hele hakemin bir tanesi var ki yirmi yedi bin civarında bahis yapmış. Bir diğeri on binden fazla bahise katılmış. Geriye dönük beş yıllık hesapları kontrol altında takip ediliyor. Olay ağır cezalık bir olaydır. Çünkü Türkiye'de futbol sektörü çok büyümüş durumdadır. Hacı Osmanoğlu'nu tebrik ediyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nu tebrik ediyorum. Geç olsun güç olmasın diyorum. Bu adımları sıklaştırmalıdır. Bedeli neye mal olursa olsun, sonu kime dokunursa dokunsun, gözünü daldan budaktan sakınmadan bu işin sonuna kadar gitmesini kendilerine tavsiye ediyorum. Konu zaten yargıya intikal etti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili soruşturmasını açtı ve derinleştirmeye devam ediyor. Ama yasa dışı bahislerin yanında yasal bahislerin de Türkiye'de artık nazarı dikkate alınması lazım. Bahisin, kumarın reklamının yapılmaması lazım. Milli Piyango üzerinden de, iddia üzerinden de, Spor Toto üzerinden de kumarın legal illegal her türlüsünün reklamlarının Türkiye'de yasaklanması lazım. Kumara giden yolların kapanması lazım. Yasakçılık tek başına yeterli olmayabilir. Eğitimle de bu yolun kapatılması lazım. Ve bu arada hesabını kullandıran üniversite öğrencisi gençler var. Yasa dışı illegal bahisçiler gençlerin hesabı üzerinden paraları yurt dışına çıkararak parayı kaçırıyorlar. Hem devletten vergi kaçırıyorlar, hem kazandıkları parayı vergilendirmeksizin yurt dışına çıkarıyorlar. Bu arada hesabını kullandıran gençler yasa dışı bahis çetelerinin suç ortağı haline gelmiş oluyor. Ya be kardeşim, uyarıyoruz Allah aşkına. Uyarıyoruz sizleri, gözünüzü dört açın. Hayatınızı da geleceğinizi de karartmayın. üç beş kuruş harçlık uğruna bu çakalların tuzağına kanmayın. Birinci sorunuza cevabımı bu şekilde vermiş oldum.
Diğerinde P K K'nın silahları bırakması. Elbette ki P K K'nın ve bütün terör örgütlerinin silahlarını bırakmasından memnuniyet duyarız. Terörsüz Türkiye tezine verdiğimiz destek herkesin malumudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyona da bu nedenle bir milletvekilimizi üye olarak bildirdik. Terörsüz Türkiye sürecini sonuna kadar destekliyoruz. Ama umut hakkı gibi, teröristlerin affa uğraması gibi, sivil siyasi alana gelmesi gibi konulara koyduğumuz mesafeyi de baştan ilan ettik. O mesafemizi de muhafaza ediyoruz. P K K'nın silah bırakması iyi bir şeydir. P K K'nın Türkiye'yi terk etmesi de iyi bir şeydir. Ama hep başından söylediğimiz gibi zaten Türkiye hem sınır içinde terörle mücadele etmiştir, hem sınır ötesinde terörle mücadele etmiştir. P K K'nın zaten ağırlıklı unsurları sınır ötesinden Türkiye'ye saldırılar gerçekleştirmiştir. Teröristler gruplar halinde sınırı geçerek sınır boylarındaki karakollara baskınlar düzenlemiştir. P K K'nın Türkiye'den çekilmesi kulaklarımızın ilk kez işittiği bir şey değildir. Önemlidir ama yeryüzünün en önemli gerçeği değildir. Zira Irak'taki, Suriye'deki terör örgütü faaliyetleri Türkiye'deki terörist faaliyetleriyle birlikte birlikte sona ermelidir. Terör tüm hücreleriyle ve bütün şubeleriyle bölgeden silinmelidir. P K K ile birlikte P Y D de, Y P G de, K C K da bütün varlığını tasfiye etmeli ve silahlarını devlete devretmelidir. Söylediğimiz budur. Bu hakikati ifade etmemizden dolayı da kimse alınganlık duymamalıdır. Bu sürece karşı çıkmak değildir. Sürecin kalıcı ve sağlıklı yürümesini sağlama çabasıdır. Milli Görüş olarak, Yeniden Refah Partisi olarak dirayet ve ferasetle biliyor ve görüyoruz ki P Y D, Y P G tasfiye olmadan P K K'nın gerçek anlamda tasfiye olması mümkün değildir. Suriye'de Suriye devleti, Irak'ta Irak hükümeti egemen olmalıdır. Terör örgütleri hiçbir devletle pazarlık masasında bulunmamalıdır. Siyaset yapmalarına, anayasal haklarını kullanmalarına kimsenin zaten bir itirazı söz konusu değildir. Türkiye'ye gelince söylemeye gerek yok ama yeri gelmişken ifade edelim. Türk'le Kürdün kardeşliği, Alevi ile Sünni'nin kaderdaşlığı herhangi birimizin beyanından varestedir. Bin yılı aşkın tarihi bir hakikattir. Hayatımızın, tabiatımızın bir gerçeğidir. Kim ne derse desin biz kardeşiz. Nokta. Teşekkür ederim. Başka sorusu yok kimsenin. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.